Nefis Mutfak Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz biberli ekmek. Malzemelerimiz: 3 su bardağı un, 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker. İç harcı için 2 adet soğan, 2 adet kırmızı kapya biber, 3 adet yeşil biber, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı ceviz, 1 çay bardağı susam, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik. Un koyduğumuz yoğurma kabına yağ, su, süt, maya, tuz ve şekeri ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu 30 dakika dinlendiriyoruz. İç harcını hazırlamaya geçiyoruz. Kabımıza yağ ve salçayı alıyoruz. Salçamızı iyice eritiyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ardından soğanlarımızı ilave edip biberleri de ilave ettikten sonra susam ve ceviz ekleyip harmanlıyoruz. Karışımımız hazır. Yağlamış olduğumuz fırın kabına hamurumuzu alıyoruz. Yaydığımız hamura iç harcı döküp eşit bir şekilde yayıyoruz.
Son olarak hamurumuzu dilimleyip önceden ısıtılmış 200 derece fırında 20 dakika kadar pişiriyoruz. Biberli ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.